Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Onlar atlatsın, ben de ablama bir şey getirip geliyorum. Diğer eli kazanmıştım. Bu bıçak mı? Cumalı. Adını yazdım bir köşe. Cumalı. Adını yazdım bir köşe. Hmm, Midisyonu atlayalım ya. Yok. Şimdi şuraya atlayayım. İnşallah burada ölmem. Ölürsem kötü olabilir. Diğer... Hı? Adam indi. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Buradan hadi buradan çık. Buradan çıkacak. Başka bir yer bulamaz çünkü. Ben seni zıplayarak seni avlarım. Ama arkadaşlar güzel avlamadım mı? Bence avladım. Kostümü iyiymiş, alayım bari. Aa şeyi iniyoruz. Bir dakika. Şuna dokunalım. Buradan bir şey verdi. Ama bu işimize yaramaz. Buradan şeyi aldık. Şunu alalım. Ben YouTube'da gezerken bir şey gördüm. Onu yapmayı deneyeceğim. Olacak mı bakalım.
Kasa ikinci kafesi. Tamam. Ben ikinci kafesteki anahtarı bulayım yine arkadaşlar. Şu map'e ben geçiş yapayım. Bölgede iki kişi daha var. Ha, hem de var. Nerede? Hı? Bu adam üstüme indi herhalde. Hı hı. Üstümde. Aşağıya atladı herhalde. Bir dakika ses kasmaya çalışıyorum. Yok, aşağımda bu herhalde. Evet evet aşağımda bu. Ama bir yerinde dur. Sağa gidiyor, sağa gidiyor. Nerede olduğunu şaşırdım ya. Oğlum dursan yerinde. Ananı bacım. Ananı bacım. Arkadaşlar canımızı, canımı gördünüz mü? Pus, pus çaktım. Başka bir şey yapamazdım orada. Ödüm patladı lan. Orada var ya bir saniye bile geç kalsaydım ölmüştüm. Hı hı. Dalayım mı arkadaşlar? Dalacağım ama taksiye oynamam lazım. Bombam var. Orayı bombalarım ben. Çatıdan lan bu.
Hı hı. Bu gerçek. <laughs> Sanki başına uğraşın, beni alamazsın. Tamam, gereği tazeledik. Ve drop'a gidelim. Drop'tan bir şeyler alalım. İş almamışlarsa. Aa, sökmüşler loot'u, bir şey bırakmamışlar ki. üç kilo aldım. Hepsini de pusa, pusarak aldım. Hı hı. Hı hı. Beni kaldırsınlar hemen.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Görmedim ya. Please me close me. Gördüm mü adamı işte. İki eksi yedik ya. Çok kötü oldu. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.